Hemen bir iki cümle.
Hadi. Turnuvamız takımca. Gerçekten heyecanlıyız. Umarım umduğumuzu başarırız.
Evet. Mert, zor bir rakiple oynuyorsunuz.
Mühim değil. Biz de zorlu bir rakibiz. Umut ediyorum ki taktiklerimiz ve oyuncularımız tam olarak tutacak ve bu maçtan galip olarak ayrılacağız.
Peki mikrofonsuz mikrofonu nasıl buldun?
Çok kaliteliydi. Bence bunun için Tonali'ye teşekkür <laughs> Tonali'ye teşekkür ederiz bunun
Mikrofona konuşmayı çok seviyor.
<laughs> Tonali, evet.
için.
Yarkın, hoş geldiniz tekrardan. İnşallah bir 9 haftalık serüven sonra da elemeler.
İnşallah bu başlangıcı güzel başlasın. Hak eden kazansın diyelim. Biz hazır geldik. Dinamik bir kadromuz var. Göreceğiz yani.
Başarılar dileriz. İyi olan kazansın diyorsun. Evet, Serhet faaliyetleri ve
Serpil, SD yapacağız ya.
Serhet faaliyetleri değil mi? Serhet faaliyetleri ve San Antalya Sports karşılaşması başlayacak. Başarılar diyoruz iki takıma da. Karşılaşma başlayacak Furkan'ın vuruşuyla yedişerli sahada Masal Park'tayız. İşini konuşalım ve ACL Cup. 10 haftalık bir serüven, bakalım lig artı eleme. Güzel karşılaşmalar olsun, bize zevk alalım. Başladı. Serhet faaliyetlerinde Batshuayi, golcü Batshuayi. Bakalım bugün neler yapacak. Batshuayi, Tekin.
Erhan abi ne haber? Ben gelim senin.
Fettah vurdu, top kalecide. Fettah'ta kaldı, iyi vurur. Fettah. Bıraktı Batshuayi Tekin'den önce Yarkın girdi araya. Yarkın.
Bizim formalar eksik.
Şut savunmadan döndü. Murat. Daran.
Ne dedin Erkan abi?
Bir dakika. Şimdi Fettah. Şut. Mert. Yedili bir saha. Yedili saha olduğu için paslaşmalar önemli. Bir kafa. Batshuayi Tekin vurdu kaleci. Batshuayi Tekin önce Furkan girdi. Gol pozisyonu Batshuayi Tekin attı. Batshuayi Tekin attı ve gol sevinci için yine geliyor Batshuayi. Gol, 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 gol. Turnuvanın açılış golü Batshuayi Tekin'den. Golcü Batshuayi yine golünü attı, 1-0 önde. Serhet faaliyetleri. Furkan son anda savunma.
Uğur'un maçında attığım golü sen niye aynı böyle yapmadın?
Şimdi Batshuayi Tekin'den pas. İkinci gol mü geliyor? Son anda kaleci kurtardı. Gol pozisyonu çaprazdan ve gol oldu, Mert attı. Mert attı. 1-1 oldu.
Ayağına sağlık Zafer.
Fettah iyi vurur. İyi vurur ama top dışarıda.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Top dışarıda. Orta Vefa'dan uzaklaştırdı Furkan. Dönen top kaleci uzaklaştırdı.
Vefa orta, Batshuayi yine attı. Batshuayi Tekin yine gol selamını çaktı. Beşiktaş'ta Batshuayi atıyor. Serhat'te de Tekin atıyor golleri. Vuruş, kaleci kurtardı, Batshuayi Tekin direkten döndü. Batshuayi Tekin yine attı. Hat-trick yaptı. Bu adam fenomen gerçekten. Bu adam bir fenomen gerçekten. 3-0 oldu. Batshuayi. Bir takım için çok fazla bir oyuncu. Neyse fazla övmeyelim, bu sefer de başımıza kalkmasın. <laughs> Ama gerçekten önemli bir isim. Çaprazda şut, top dışarıda. Fettah kaleci.
Ben şu adam.
Şut, top dışarıda. Batshuayi, Batshuayi top dışarıda. Ne diyorsun, baban golleri atıyor.
Vallahi.
Ha? Nasıl oynuyor baban? İyi mi oynuyor? Beğeniyor musun babanın oynayışını? Daran çıktı, Erhan girdi ikinci yarıda. Batshuayi Tekin. Taç kullanacak.
Oğlum geldi geldi. Vurun şunu ya.
Faul. Metin. Bu tarafa. Şimdi serbest vuruşu kullanacak. Murat orada, içeride Umut. İkili baraj. Furkan'a doğru. Orta Furkan'dan kaleye, top dışarıda. Batshuayi Tekin kullanacak taçı.
Mert yaklaş, Mert yaklaş. Oğuz arkam var.
Batshuayi Tekin orta. Vefa vuramadı. Şut. Savunmadan döndü Yarkın. Taç kullanacak Fettah'la Serhat faaliyetleri.
Furkan ileri gel Furkan.
Metin vurdu. Doğan vurdu, top dışarı çıktı.
Tamam sakin, yerleş yerleş.
Fettah kaleye, Mert'ten döndü taç. Doğan kullanacak taçı. Uzun taç Doğan'dan Batshuayi'ye. Doğan vurdu, top dışarı. Doğan özür dilerim, Oğuz kullandı. Özgür. Şimdi Fettah. Fettah'dan pas Doğan'a. Batshuayi Tekin fırladı. Batshuayi Tekin ama son anda Furkan. Taç kullanacak.
Oğuz yürü oğlum.
Serhat faaliyetlerinde Tekin. Orta bir kafa, Metin, top dışarıda. Şimdi Mert.
Mert yürü yürü yürü.
Vuruş! Mükemmel kurtardı Umut. Gerçekten mükemmel kaleci Umut. Mükemmel kurtardı Oğuz'un şutunu. Şimdi taçı kullanacak Fettah.
Yarkın kullanacak. Murat. Oğuz top kaybı. Doğan vurdu, gol oldu. Doğan attı, 4-1 oldu. Doğan attı. Doğan'ın özel seyircileri orada Doğan'ı da alkışlıyorlar. Batshuayi Tekin'den orta, bir Doğan vuramadı. Şut, top dışarıda Fettah. Şimdi Emrahan'dan pas Mert'e doğru. Mert. Şimdi Batshuayi Tekin. Batshuayi Tekin top dışarıda. Son anda Batshuayi topu ağlara gönderdi. Top ağlarda. Batshuayi yine attı golünü. Yine attı işte, çocuğuyla seviniyor. Furkan vurdu, mükemmel gol. Furkan attı. Harika füze çıkardı resmen. O kontrol etti. Oğuz. Çaprazda vurdu, top dışarı çıktı. Oğuz. Topun başında Furkan var. İkili baraj. Hakem çaldı düdüğünü. Furkan pasını verdi. Emrahan dönemedi. Vuruş, top dışarıda Mert. Doğan. Mert. Mert riskli hareketler Mert'ten. Oh, faul. Sarı kart görecek Fettah. Murat pasını verdi. Emrahan aman. Oğuz vurdu köşe. Kaleci. Kaleci Umut. Köşe atışı. Murat. Dönen top ağlarda Mert attı. Oğuz çaprazda. Bir çalım daha. Hala Oğuz'da, son anda savunma. Uzaklaştırdılar. Orta. Erhan vurdu, top dışarı. Mert. Son anda savunma.
Şimdi Batu Aytekin. Batu Aytekin'den pas. Vuruş, top yandan dışarı çıktı. Karşılaşma sona erdi. Serhet faaliyetleri kazandı. Erhan bir iki cümle hemen.
Süper maçtı abi. Her iki tarafa da eline ayağına sağlık.
Başarı. Evet, yine gollerini attın. 3 gol attın.
Memnunuz, galibiyet oldu.
Galibiyetle başladınız.
Galibiyet kazandık, galibiyetle başladık. Çok mutluyuz. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Rakip takıma da başarılar diliyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Tamam. Vefa bir iki cümle. İyi başladınız.
Lige iyi başladık.
Hakemi de sevdim.
3 puanı aldık. Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Beni sevdin.
Herkese ayağına sağlık. Bu arada Tekin'i kutluyorum. İyi bir golcumuz.
Evet, gerçekten hat-trick yaptı, hat-trick yaptı.
Teşekkür ederim. Hocam ayaklarına sağlık.
Tamam, başarılı.